Bir daha aynı şeyi yaparım. Çünkü neden? Ben burada şeytanı yenmek istiyorum. Tanrı yenilsin istemiyorum ki. O yüzden de benim Tanrım ondan çok daha güçlü olduğu için benim yanımda ve ben ne yaptığımı iyi biliyorum. Ve devam ediyor. Kolay kolay öfkelenmez. Heh. İşte bu öfkelenme konusunda da ben zayıfım. Evet. Çabuk öfkeleniyorum. Evet, çabuk öfkeleniyorum ama yani çabuk da geçiyor. Yani öfkeleniyorum fakat çabuk geçiyor. Fakat şöyle bir şey söyleyeyim. Bu öfkelenme konusu da bende biraz aslında farklı. Neden farklı? Şimdi ben olur olmaz zırt pırt her şeye öfkelenmem. Ancak mesela en çok öfkelendiğim konulardan bir tanesi. İşte birisi beni tehdit ederse çok öfkeleniyorum. Ee, arkamdan konuşanlara öfkelenmiyorum. Bak özellikle söylüyorum. Herkes bunu bilir zaten. Arkamdan konuşanlara sadece gülüp geçiyorum. Neden biliyor musunuz? Ya diyorum ki aman ben onun söylediklerini yaptım mı? Yapmadım. Olmayan bir şey için niye sinirleneyim? O yüzden öfkelenmiyorum. Ama biri beni tehdit etsin, acayip öfkeleniyorum. Veya biri bana böyle korkutmak amaçlı bir hareketlerde bulunsun. Ya da davranışlarda ya da konuşmalarda bulunsun. O zaman da çok öfkeleniyorum. İşte bu benim zayıf olan tarafım bu. Kaba davranmak ve öfkelenmek. Bu ikisi bende var. Bak bunları düzeltmem lazım. Bunları düzeltmek için de elimden geleni yapıyorum. Ama dedim ya, yani öfkelenme konusu hangi konuyla ilgili? Tehdit almakla alakalı. Yani ben böyle birileri bana zarar vereceğini söylediği zaman çok kızıyorum ya. Onun dışında başka bir şeye kızdığım yok benim. Mesela dün bir olay yaşadım. Hemen onu kısaca anlatmak istiyorum. Ben bir yere gittim. Ee, bizim bir tane dedik ya bir mobil kilisemiz var. Otobüs. Onun üzerine bir tane işte e, şey bagaj, büyük, uzun bagaj almaya. Ona gittim. Ya şimdi orada üç tane insan vardı. Üç kişiydiler. Ee, ikisi yemek yiyor. Birisi bana arkası dönük. Diğeri yemek yemiyor. Yan tarafta oturuyor. Ve o yemek yiyenlerden benim yüzü bana dönük olan orada daha fazla sorumlu olan bir kişi gibi. Ama orada oturan da onun herhalde ortağı olabilir. Karşıda oturan yani galiba onların işçisi, çalışan yani orada oturan. Ama arkası bana dönük olan. Şimdi adam e, adama sordum işte o kapının oradaki ne kadar dedim. Ondan sonra beş yüz lira söyledi. Yani o üst bagaj üstü. Sonra e, dedim ki bu paraya olur mu? Ondan sonra o da dedi ki tamam olur abi vereyim dedi. Sonra o yüzü bana dönük olan yemek yemeyen oturan söyledi. Dedi ki ya dedi sen dedi e, o mal bizim değil dedi. Oraya bıraktılar başkası alacak dedi. Ondan sonra niye dedi o kadar para söyledin ki dedi. Belki de adam daha pahalı satar. Arkası bana dönük olan yemek yiyen bana öyle bir döndü baktı ki arkadaşlar kafasını döndürdü. Böyle bir önce birinci iç sesim şok oldum böyle yaptı.
Ya dedi, ne dedi sen dedi buna dedi şey yapıyorsun ki o fiyata vereceksin ki dedi ya böyle. Böyle baktı ki bana, inanın hani bana dövecekmiş gibi. O kadar bana sert. Yemek yiyor adam ya, arkası bana dönüyor. Hiç sesimi çıkartmadım. Sonra o adam dedi ki ben bunun sahibini bir arayayım. Aradı, aradı. Ben orada bekliyorum. Ayaktayım, duruyorum. Aradı, şey yaptı, sordu. Dedi ki burada bir tane Türk var. Böyle böyle sizin malınızı almak istiyor. Ondan sonra ne kadar? O da söyledi. Ben duyuyorum, telefonu açtı ya. Hani ben de duyayım, bir sahtekarlık yapmıyoruz diye. Bin lare söyledi adam. Şimdi o bin lare deyince öbürü de böyle yaptı. Ya bin lareye kim alacak onu dedi ya o karşımda oturan ve yüzü bana dönük olan. Ondan sonra o bana ters ters bakan ikinci bir defa döndü, böyle yaptı. Dedi ki bu da seni kandıracaktır galiba, böyle ters ters bak bakarak bana. Neyse diğer oturan dedi ki abi dedi ben sana yardımcı olayım, bir tanıdığım var onu arayayım dedi. Onu arayayım deyince olur iyi olur filan dedim. O bu sefer o yine arkası bana dönük olan ters ters bak, bana tekrar döndü. Yine bir kere daha döndü, kafasını döndürdü. Böyle yaptı. Ha ucuz olunca tabii alacak hemen. Ben de böyle yaptım artık. Yet, tamamdır yeter artık. Dedim ki şş, bana bak dedim ya. Dön bakayım bana. Sen bana döndün. Sen dedim bana ikide bir niye dönüp dönüp ters ters bakıyorsun? Ben buraya geldim. Doğru düzgün hayırlı işler dedim. Bu kaç para dedim. Sordum. Adam da bana fiyatını söyledi. Diğer arkadaş da bana yardımcı olmaya çalışıyor. Hayırdır senin benimle ne derdin var ki dedim sen bana ters ters dönüp dönüp bakıyorsun. Böyle yaptı. Ve de bana demiyor. Karşısındakine böyle yaptı. Bu bana mı diyor? Şş, bana bak dedim. Sana diyorum tabii. Anlamamazlıktan niye geliyorsun? Bakın nasıl kızdım, nasıl öfkelendim.